Merhabalar. Odyo Medya'da Uzmanımız Ne Diyor köşemize tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz Esen Hocam siz de.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Koşturmaya devam. Hocam, bize gelen sorulardan önemli bir bölümü aldık ama en önemlisi sanıyorum sınav kaygısı.
Hı hı.
Uzun bir dönem öğrenciler okula gidemedikleri için. Şimdi de okullar açıldı ve birdenbire sınavların içerisinde buldular kendilerini. Bu konuda ne yapabiliriz?
Hı hı.
Nasıl başa çıkabiliriz? Bu soruna nasıl destek olabilirsiniz öğrencilerimize?
Hı hı. Sınav kaygısından bahsediyoruz kısaca.
Evet.
Kaygı bizim hani baş etmeye çalıştığımız bir duygu olarak ifade ediyoruz ama kaygı zaten doğal olarak var olan bir duygu. Özellikle stres yaşadığımız zamanlarda bize genelde eşlik eden duygu kaygıdır.
Hı hı.
Sınav üzerinden konuşacağımız zaman da şöyle diyebilirim ki amaç kaygıyı ortadan kaldırmak değil aslında. Kaygının bizi yönetmesini, kontrol etmesini değil de bizim kaygıyı kontrol edebilmemiz noktasına getirmek çok daha işlevsel. Çünkü belli düzeydeki, hani optimum düzey diyebileceğimiz, kendi yararımıza kullanabileceğimiz düzeydeki kaygı aslında bizim işimize yarıyor. Nasıl işimize yarıyor? Kaygı vücutta bir şeylerin değişmesine neden oluyor fizyolojik olarak. Bunlardan bir tanesi adrenalin salgılanması. Bu da bizim dikkatimizi arttıran bir etki yaratıyor.
Hı.
Dolayısıyla aslında bir miktar kaygı, bir doz kaygı çok işlevsel. Hem hayatımız içinde hem de sınav sürecinde bizim işimize yarayacak bir tarafı var. Böyle bakmakta öncelikle fayda var.
Dozu ayarlamak gerekiyor.
Sorun nerede? Aynen.
Doz.
Sorun nerede ortaya çıkıyor? Çok özür dilerim. Sorun kaygının paniğe doğru evrilmesinde ortaya çıkıyor. Yani kaygının dozunun artmasında. Şöyle anlatabilirim. Üç şekilde düşünebiliriz değil mi? Kaygının hiç olmaması, kaygının üst seviyesinde olması ve kaygının orta düzeyde olması. Hiç olmadığı zaman kaygıyı düşünürsek yapacağımız herhangi bir iş için bile geçerli. Hani ben kendimden örnek verirsem hani benim şu an için belli düzeyde bir kaygım olmamış olsa ben bu yayın için herhangi bir hazırlık yapmam, bir motivasyonum olmaz.
Hı hı.
Ve sonuçta kötü bir performans sergileyebilirim doğal olarak bir hazırlık yapmadığım için. Ama çok yoğun bir kaygı yaşarsam da bu da beni telaşlandırabilir, hata yapmama neden olabilir. Buyurun.
Yani şöyle bir kaygılar, kaygı bu demek mi? Yani bu sınavda başarısız olacağım, bu sınav sonucunda her şey çok berbat olacak, ailemin yüzüne nasıl bakarım, benim için çok emek sarf ettiler, notumu yüksek almam gerekir gibi gibi. Bunlar kaygı mıdır, endişe midir, daha yüksek seviyelerde midir? Tabii ki bunun bilimsel açıklaması sizde.
Anladım. Bu tabii ki bir kaygı. Yani özellikle sınava hazırlık sürecinde birçok gencin zihninden geçen düşüncelerin endişe dediğimiz tarafı. Ama bunun neden bu hale geldiğini anlamak çok önemli. Yani siz sınav için yetersiz bir hazırlık yaptıysanız, yani hazır değilseniz, zamanı iyi kullanamıyorsanız, kötü çalışma alışkanlıklarınız varsa vesaire ve kaygınız varsa bu normal bir şey.
Hı hı.
Böyle durumda insan kaygılanır ve kaygılanması gerekir. Yani bu evet, bu doğal bir tarafı. Ama siz yeterince çalıştınız, elinizden geleni yaptınız, her şeyi yaptınız kendinizce. Ona rağmen hani hazırlanmış olmanıza rağmen, elinizden gelen en iyisini yapmanıza rağmen hala başarısız olacağınıza ilişkin bir inanç taşıyorsanız burada sınav kaygısından bahsedebiliriz.
Hı, böyle yoğun duygular yaşıyorlar yani.
Evet. Hı hı hı.
Çalıştı, her şeyi tamam ama yine de başarısız olacağını düşündüğü zaman.
Ama gene de evet. Hı hı. Burada şöyle bir ekleme yapmak iyi olabilir.
Hani
Neden acaba bunu hissediyorlar? Hani çalıştığı halde neden böyle olabilir diye.
hı,
Bir tanesi mükemmeliyetçi yaklaşım. Yani her şey tam eksiksiz, sorunsuz olsun gibi bir beklenti olabilir. Bu çok gerçekçi değil. Mükemmeliyet kavramı zaten çok gerçekçi değil. Gerçek hayatta bağdaşır değil. Yani üniversite sınavından ya da liseye giriş sınavından bahsedecek olur isek bir öğrencinin her konuyu mükemmel bir seviyede eksiksiz bilmesi ya da sınavda hatasız bir performans göstermesiyle ilgili bir beklenti oluşturması çok gerçekçi değil zaten, değil mi?
tabii ki.
Evet. Niye?
Peki,
Çünkü sınavlarda, çok özür dilerim, sınavlarda çeşitli düzeyde zorlukta sorular var. Herkesin yapabileceği kolaylıkta sorular var, orta düzeyde var, zor sorular var. Çünkü bu sınav sistemi eleme sistemi, eleme yoluyla çalışıyor. Dolayısıyla böyle bir sınav düzeni olması çok beklendik. Dolayısıyla bir insanın ne kadar çalışırsa çalışsın boş bırakabileceği, yanlış yapabileceği sorular olacaktır. Bu açıdan gerçekçi değil.
anlıyorum. Peki şimdi mesela etrafımıza da duyuyoruz. Ben kendi oğlumdan da biliyorum. Bazen sınav olduğu günlerde çocuklar hastalanır ve gerçek anlamda aslında midesi bulanmaya başlar.
Hı hı.
Hani bir nevi panik atak gibi ataklar da geçiriyorlar.
Hı hı.
Bu kaygı doğru bir şey değil aslında. Kaygı iyi bir şeydir ama bu seviyesi biraz daha fazla mı oluyor?
Hı hı.
Nasıl başa çıkarlar bunu?
Evet, çok büyük ihtimalle, çok büyük ihtimal. Bahsettiğiniz aslında işin fizyolojik boyutu. Genelde yoğun kaygı durumlarında bunları hissederiz. İşte mide bulantısı, karın ağrısı, terleme, titreme, kalp atış hızının artması, nefesin yetmemezliği. Yani kaygıda bildiğimiz, korku durumlarında bildiğimiz şeyin üst seviyede yaşanması.
Hı hı.
Bu kaygının olduğunu gösteriyor aslında. Yani o olumsuz düşünceler aynı zamanda bedensel tepkiler devreye giriyor. Bu da işi daha başa çıkılmaz hale getirebiliyor, zorlaştırabiliyor.
Peki ne yapmalıyız?
Ne yapmalıyız?
Ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Şöyle söyleyeyim.
Biz yani şöyle sorayım. Biz veliler olarak ne yapmalıyız? Bir de öğrenciler öğrenci olarak ne yapmalılar? Yani bu kaygıya biz de destek vermeliyiz. Hani bunu atlatmalarına bizlerin de destek olması lazım. Bizler neler yapmalıyız? Öğrenciler neler yapmalı kendileri için?
Tamam, şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kaygının panik seviyesinde dönüşmesinin temel nedenlerinden bir tanesi de işte ebeveyn tutumları, baskıcı ebeveyn tutumları, yüksek beklentiler, okulun aynı zamanda öğretmenlerin belki katacağı şeyler var. Bir de kişinin kendisiyle ilgili beklentisinin yüksek olması ya da gerçekçi beklentilerin olmaması gibi. Ebeveyn ayağında bu sadece bir sonuç aslında. Yani sınav için gösterilen tutum, sergilenen tutum çocuklarıyla hayatlarındaki birçok alana yansıyor. Yani sınavla ilgili bir şekilde baskıcı tutum uygulayan, sergileyen bir ebeveyn zaten hayatının diğer alanlarında çocukla kurduğu ilişkide benzer şeyler yaratıyor olabilir. Dolayısıyla hem gençlerin, sınava hazırlanan öğrencilerin diyelim, hem de ebeveynlerin sınav sonucunu hayatın en önemli sonucu ya da en önemli beklentisi gibi görmeleri bu işi çok daha dozunu etkileyebiliyor, etkisini arttırabiliyor. Çünkü sınav sonucunun olumsuz ya da beklentinin dışında olması hayatı bir tehlike içermiyor aslında, değil mi? Yani sınavda başarısız da olunabilir, başarılı da olunabilir. Yani nihayetinde bir sınavdır. Dolayısıyla sınavın sonucuna çok büyük şeyler beklemek bunun daha stresli algılanmasına neden oluyor. Ondan kaynaklanıyor. Ve şunu da söyleyebilirim. Herhangi bir olay, bu bir sınav olabilir. Sınav üzerinden çok daha rahat örnek verebiliriz. Başka bir şey olabilir. Beklenti yüksekse, belirsizlik fazlaysa ve atfedilen önem yüksekse dolayısıyla kaygı düzeyi ve stres düzeyi de artmış oluyor. Bunu rahatlıkla bir üniversite sınavına uyarlayabiliriz, değil mi? Yani belirsizlik var mı?
Evet.
Var, sonuç öğrenilene kadar ya da nasıl sorularla karşılaşacağız. Önemli mi? Çok önemli. Büyük bir önem atfediyoruz sınava. Bir de beklentimiz yüksekse kendimizle ilgili yapmamız gereken şeyler noktasında bu üçü bir arada olduğu zaman stres ya da kaygının daha fazla olmasından bahsedebiliriz. Aileler için böyle bahsettim. Aileler ne yapabilirler? Bir kere hani öncelikle bu sınavın hayatın sonu olmadığı ya da bu sınavdan alınan başarının sonucunun hayatın devamına olumsuz etkisinin olmayacağını akılda tutmak gerekiyor. Nihayetinde bir sınavdır, telafisi vardır. Hiçbir şey bizim kendi varlığımızdan ve sağlığımızdan daha önemli değildir nihayetinde.
Doğru. Doğru.
Öyle bakmak çok önemli. Çünkü hani ruh sağlığı bozulan bir genç Hiçbir şey yapılamaz. Yani hani onun hayatından daha kıymetli bir şey yok.
Yani.
Hani hep zorlandığımız noktada ben kendim için söylerim. Hani canından daha önemli değil derim. Bunun gibi bir şey aslında. Çocuklar için de aynı şey geçerli. Ama bu noktaya gelmeden önce yapılabilecek şeyler var.
Mesela?
Daha yakın zamanda yapılacak şeyler var. Şimdi lise sınavları Haziran'ın başında, üniversite giriş sınavları da Haziran'ın ortası gibi muhtemelen.
Evet.
Hala yeteri kadar zaman var bir şey yapabilmek için. Şimdi en önemli şey şu, olaylara bakış açımız bizim duygumuzu ve düşüncemizi etkiliyor. Dolayısıyla bu konuyla ilgili olumsuz düşüncelere sahipsek dolayısıyla duygumuz da olumsuz çıkıyor ve davranışlarımız da o açıdan yapmamız gereken şeyi yapmaz hale gelebiliyoruz.
Hı.
Dolayısıyla kaygısı olan gençlerin, sınavla ilgili kaygısı olan gençlerin genelde şöyle düşünceleri vardır. İşte bir tanesi bir tık geriden geleyim. İşte sınavların ne anlamı var? Neden sınavlar oluyor? Bu derslerin ne önemi var? Gerçek hayatta benim ne işime yarayacak gibi başlayan. Bununla beraber işte yeteri kadar hazırlanamadım.
Evet.
Ondan sonra ben bu saatten sonra bu kadar konuyu nasıl yetiştiririm, ne yapabilirim?
Hı hı.
Ondan sonra kesin bu sınav kötü geçecek, başarılı olamayacağım. Bu sınavdan kötü bir puan alırsam istediğim yere giremeyeceğim diye böyle bir sürü düşünce çıkabilir.
Hı hı.
Yani gencin o olaya bakış açısıyla beraber değişen.
Tabii tabii.
Dolayısıyla hani bu olumsuz düşüncelerden olumlu bir şey çıkmıyor, değil mi? Yani insan böyle düşünürse iyi hissedebilir mi kendini?
Tabii ki hissedemez.
Hissedemez. Evet. Dolayısıyla burada öncelikli olarak yapmamız gereken şey hani bizim kendimizde iç konuşmalarımızı biraz düzenlemek. Yani içsel diyalog diyoruz buna.
Hı.
Bu olumsuz bakış açısını birazcık değiştirebilmek. Amacımız şey de değil böyle hani bu kadar olumsuz ve karamsar bakarken hop çok iyi şey bakalım, hani çok olumlu düşünelim ve iyi hissedelim noktasına gelmek çok zor. Zaten bence olumlu bakış açısı değil de gerçekçi demek bence daha olumlu, iyi olur.
Evet.
Gerçekçi bak yani bu kötü sınav çok kötü geçecek. Girmediğim sınav hakkında nereden biliyorsun kötü geçeceğini? Değil mi?
Doğru.
Yani yapabileceğin, en azından aynen yapabileceğimiz sorular mutlaka vardır.
Bilmediğimiz üzerine yorum.
Peki kalan zaman içerisinde mesela nasıl yapıcı düşünebiliriz bu konuyla ilgili olarak? Bir kere oturup hani net bir plan yapmak, birazcık bir hazırlık yapmak. Ben şimdi neredeyim? Neye ihtiyacım var? Nasıl çalışırsam iyi olabilir? Nasıl bir plan benim işime yarayabilir gibi oradan başlayıp bu anlamda kendisi organize olmakta zorlanıyorsa destek alabilir.
Hı hı.
Okulun rehberlik biriminden vesaire. Öncelikle düzenli bir çalışma bu noktada önemli ama şu da var, hani atıyorum 3 ay kaldı sınava diyelim. Ne yapmam gerekiyor? Neye ne kadar çalışmam gerekiyor? Bu sınavda benim öncelikli olarak çalışmam gereken konular ne? Bunların analizini yapıp En iyi bu koşullarda ne yapabilirim'e bakmak. Çünkü böyle düşündüğü zaman kazanabileceği mutlaka bir şey var gencin. Yani olumsuz düşünüp hiçbir şey yapmamaktansa bir dakika ya dur tamam bir sakin ol.
Evet.
Bu sadece bir sınav. Ve şu anda elinde ne var? Bu elindekilerle ne yapabilirsin? Tamamen problem çözme becerisi gibi düşünün.
Evet. Kendini programladığı zaman daha net cevaplar da alacaktır diye düşünüyorum.
Mutlaka, mutlaka. Yani diyelim ki anlayamadığı bir konu var. Bunu anlayan bir arkadaşı mutlaka vardır. Onu anlattırabilir.
Tabii.
En basitinden yani. Çok basit düşünmek belki. Gibi düzenlemeler yapılar. En azından sınava kadar bu süreyi değerlendirmekte fayda var. Diyelim bir de hazırlığını yaptı, elinden geleni yaptı vesaire ama gene hep böyle içinde bir kötü bir gidecek vesaire durumu olanlar ya da böyle hissedenler var. Bunlar için de yani bunların bu gençlerin de mutlaka kendileriyle diyaloğa dikkat etmesinde fayda var. Yani hep aynı şeyi söylüyorum. Olumsuz düşünce olumsuz sonuçlara neden oluyor. Çünkü sınav sırasında kişi sınavın içeriğiyle değil sonucuyla ilgileniyor.
Evet.
Yani mesela bir soruyu yapamadı ya da zorlandı. Eyvah bu sınav kötü geçecek, zaten kötü geçeceğini biliyordum.
Hı.
Deyip ona takılıp, yapamadığı soruya takılıp ve sınavın sonucuyla ilgili olumsuz şeyler düşündüğü için dikkati dağılıyor ve yapamamaya devam ediyor. Genelde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Sınav sırasında üst üste yapamadığı 2-3 soru oluyor mesela gencin. Zaten hani kaygılanmaya çok müsait ve böyle bir telaşlı bir halde.
Evet. Müsaitler. Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor? 3 tane soru yapamadığı zaman evet ben 3 tane soru yapamadım üst üste, bu sınav kesin kötü geçecek diye devam ettiği için paniklemeye başlıyor. İşte kal geliyor tabiri caizse, düşünemez hale geliyor vesaire. Oradan da çok olumlu sonuçlar maalesef çıkmıyor.
Anlıyorum. Siz bu tarz gençlerimize destek oluyorsunuz. Bu tarz danışanlarınız var biliyorum.
Evet. Hı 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 hı.
Uzmanlığınız da özellikle ergenler üzerine, sınav kaygısı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Aldık bilgileri tekrar sizden. Size ulaşabilirler izleyenlerimiz her türlü. Bütün sosyal medyalarda varsınız.
Hı hı. Hı hı.
Bizlerden de ulaşabilirler size.
Hı hı.
Tekrar aldık bilgileri. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben bir iki ekleme daha yapabilir miyim burada?
Lütfen.
Böyle daha kritik şeyler var aslında üstünde durmam gereken.
Lütfen. Çok sevinirim.
Sınavın anından bahsedelim. Yani sınav anından bahsedelim.
Tamam.
Sınav sırasında paniklediğinizi hissettiniz, üst üste soruları yapamadınız vesaire. Orada hani yapacağımız şey önce kendimizi sakinleştirmek. Sakinleştikten sonra kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yani bir kere nefes egzersizi, şöyle söyleyeyim.
Ama zamanla yarışıyorlar o sırada. Zamanla yarışıyorlar.
Tabii tabii ama bu bahsedeceğim şey size söyleyeyim 2 dakikayı falan almıyor. Almaz yani.
Hmm.
Bir kere bir nefes egzersizini yapmak çok önemli. Daha önceki programda da konuşmuşuzdur muhtemelen. Derin bir nefes alıp 2 saniye tutup yavaşça vermek. 3-4 nefes aldığımız zaman bu kaygımızın hemen söndüğünü, hafiflediğini ve gevşediğimizi görebiliriz. Ve dolayısıyla hani kendine sakin ol demek, dur demek, o kaygılandıran, olumsuz akışı olan düşüncelere bir dur demek. Hatta bu düşünceler sınavın kendisiyle ilgili değil, sınavın sonucuyla ilgili.
Hı hı.
Sakin olursam geri kalan soruları yapabilirim deyip hani kendini sakinleştirebildiği noktada kaldığı yerden devam edebilir. Yani önemli olan orada kendimizi sakinleştirebilmek. Nefesle beraber öncesinde olur, sonrasında olur, dikkati tekrar bir toplamaya ihtiyaç var. Yani önce dikkati başka şeylere odaklayıp tekrar toplamaya ihtiyaç var. Ne olabilir? Sınav ortamında etrafına şöyle bir bakıp kırmızı giyen kaç tane insan var? Onu sayabilir. Ya da işte atıyorum sınıflarda giriyoruz. Her zaman sınıflarda işte İstiklal Marşı var, gençliğe hitabe var.
Evet.
Kaç tane satır var? Ondan sonra ne bileyim duvardaki başka bir nesneler falan gibi böyle tamamen dikkati dağıtacak, başka şeye verecek daha doğrusu. Sonra tekrar bulunduğu ana getirecek egzersizler söz konusu olabilir. Sizinle de yapmıştık daha önce hani 5, 4, 3, 2, 1 o da olabilir.
Evet, evet.
Yani bütün 5 duyuyu kullanarak önce görme, dokunma, işitme, koklama ve tat alma duygularını bulunduğu her ortamda uygulayabilirler. Amaç ne? Dikkati tekrar sınav anına getirmek ve fark ettiğinizde lütfen şey çok önemli gerçekten. Yani ben şu anda bilmediğim sınavın sonucuyla ilgili olumsuz yorum yapıyorum. Ve dolayısıyla bu beni telaşlandırıyor deyip tekrar dikkatimizi toplayabildiğimiz anda kaldığımız noktadan devam edebileceğiz. Başta söylemiştim ya, adrenalin fazla salgılandığı zaman bilgi transferini ve dikkati dağıtıyor diye.
Etkili.
Onu normale çeviriyoruz biz nefes aldığımız zaman. Nefesle beraber bütün fizyolojik etkileri de sakinleştiriyoruz.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Nefes o açıdan da çok önemli.
Böylelikle doğru. Böylelikle sınav sırasında o dikkatsizliğini aslında daha çok dikkate çeviriyor.
Hı hı.
Daha çok geri dönüyor yani.
Aynen.
O ana dönüyor.
Aynen. Hata yapma ihtimalini de ortadan kaldırıyor ve sınavın başında herkes çok telaşlı Arzu Hanım. Bir tek yani sınava giren kişi değil.
Evet.
Ve şunu da söyleyeyim size, sınavın ilk 5 dakikası telaşlı olmak çok normal. Bunu kabul etmek. Sakin ol, sınavda herkes, sınav önemli benim için. Telaşlanmam da çok normal. Başkaları da telaşlı deyip bir iki nefes alıp bir dikkatini toplamak. Yani orada kalıp bocalamayı kontrol edebilmek çok önemli. 2 dakika çıkıp kendini toplayıp kaldığı yerden devam edebilir. Yeter ki bunu aklına getirebilsin. Bu açıdan bunların altını çizmek önemli diye düşünüyorum.
O zaman bütün bu konuşulanları topladığımız zaman kaygı önemli ve olması gereken bir şey.
Hı hı.
Sadece bunun dozunu doğru bilmek, doğru ayarlamak gerekir.
Hı hı. Aynen. Hı hı hı.
Çok büyük kaygılandığımız zaman da sizlerden destek almaları gerekiyormuş gibi geliyor.
Evet, yani kontrol edemez noktaya geliyorsa gerçekten, yani ne yapacağını bilemiyorsa, desteksiz hissediyorsa, yani kaygıyı kontrol edemediğimiz zamanlar bizim boyumuzu aşan zamanlar mutlaka oluyor. Dolayısıyla biz tek başımıza baş edemiyorsak psikologlar bunun için var. Mutlaka bir profesyonel destek almak iyi olacaktır.
Çok teşekkür ederiz. Her şeyi yine çok güzel aydınlattınız bizi.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Haftaya yeni bir konuyla tekrar buluşmak üzere diyorum. Yüreğinize sağlık. Sağ olun hocam.
Görüşmek üzere. Rica ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.